Ben Karaman doğumlu, 1963 Yusuf Girgin. İşte Karaman'da doğduk, Karaman'da yetiştik. İşte ilkokulu çıktım. Önce ben ilkokuldan önce balıklı şeker sattım, simit sattım. Yokluk içindeydik. Şimdi Allah'a şükür çok iyi durumumuz. İş aradım. Bir amcaya sordum. Amca dedim, ben iş arıyorum, ayakkabıcı mesleğini seviyorum dedim. Bana burayı gösterdi işte. Öylelikle buraya girdik. 1975 ilkokuldan çıktığımızda Haziran'ın 12'siydi, evet iyi hatırlıyorum. 1975 Haziran 12'sinde buraya geldim. Burada mesleğimize başladık. Bu zamana kadar da devam ettirdik.
Çocukluk hayaliniz miydi?
Aynen öyle. Çocukluktan hayalim vardı. İşte burada bir geliştirdik kendimizi. Ona göre tabii çoluk çocuğumuzu buradan okuttuk. Buradan şey yaptık. İki kızım, bir oğlum vardı. Kızımın biri vefat etti. Şu anda evlatlarımız memur Allah'a şükür. Biri İstanbul'da, biri burada memurlar. 50 yıldır bu işi yapıyoruz. Çocuklarımızı okuttuk. Allah'a şükür. Ona göre hayatımızı devam ettirdik. Öyle yani.
Dükkanınız kaç metrekare? Küçük bir dükkanda büyük işler yapıyorsunuz.
Evet. 9 metrekare kare dükkanda bu mesleği yürütüyoruz tabii. Şükür, heves, sevdiğim için yapıyorum yani. Seviyorum bu mesleği, onun için yapıyorum.
Peki çırak bulabiliyor musunuz?
Çırak kesinlikle yok şu anda. Hele bizim meslekler, tamir mesleğinde hiç çocuklar şimdi bunu beğenmiyorlar. Ya berberlik, terzi de öyle mesela, terziler de bulamıyorlar. Şu anda berber rövaşta. Pahalılık biraz oldu tabii. Alım gücü de biraz azaldı. Tamir şu anda revaçta yani. Şimdi bir çift ayakkabı alıyor. İkincisini de yaptırıyor. 3-4 sene onunla geçindirenler oluyor yani tabii. Duyuyorum yani 3-4 sene bana iki çift yetiyor diyor yani. Tamir yaptırıyor.
Lan Yusuf abi, dur onlar biraz şey ya. Onlar Hadi söyle yaz biliyor yani.
Klasik mi olsun?
Acelesi de yok bak. Bayrama kadar.
Yok, benim mal geldi evde depoda.
Bayrama kadar çocuklar. Ara sıra haber
Teşekkürler.
Ben de yaparım. O kadar güzel bir ifade.